Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili Başak Burçları'nın kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili dostlarım, şöyle göstermek istiyorum. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Tam böyle net görünmüyor ama güzel yine de. Fincanınız güzel arkadaşım. Yani böyle bir sıkıntıdan bir rahatlığa çıkacaksın, bir ferahlayacaksın. Böyle bir kişiye sanki böyle özellikle bakıyorsun. Ondan böyle kuş gibi haber bekliyorsun. Sanki böyle haberci kuşu gibi olmuşsun kendin. Bekliyorsun. İnanılmaz yani onun düşünceleri, duyguları ne biçimde diye çok merak ediyorsun ve o haberin geliyor ama biraz daha vakti süresi var gibi o da düşünüyor. Çünkü bak o da burada kukuman kuşu gibi düşünüyor. Yani bir sorunun cevabını mı düşünüyor, bir olayın düzeltilmesini mi düşünüyor bilmiyorum ama o da düşünüyor. Yani karşılıklı bir haberiniz olacak ama biraz daha vakti zamanı var gibi. Evet dostlarım, burada 3 kişi 4 kişi böyle bir yola revan oluyorsunuz. Bir yere gidiyorsunuz, elinizde poşetler falan böyle. Bilmiyorum bir aile ziyareti mi yoksa bir yeri temizlemeye doğru mu ya da bir iş için mi bilemiyorum ama böyle bir yola revan olmuşsunuz. 4 kişi, birisi çocuk diyebilirim arkadaşım. Biri çocuk, yani çocuk da ben çocuğu evet yanınızda görürüm ama her zaman o yola çıkan insanlar mutlu. Bunu da yani çocuk güzel haberdir. Bir güzel haberle birlikte o yola çıkılabilir. Evet burada bir imza, bir ortaklık mı var? Bir imza var arkadaşlar. Bir kağıt imzası var. Bilemiyorum. Ben bunu ortaklık olarak da görebilirim. İş yerinizde, iş hayatınızla ilgili bir değişim olarak da görebilirim. Yani buradaki imza olayı belki de bir araba alıyorsun, ev alıyorsun ya da ev kiralıyorsun. Sözleşmedir, imzadır. Bunun gibi güzel olaylar olacak sevgili arkadaşlarım. Evet bakın burada resmen iyiliğin içinde kötülük, kötülüğün içinde iyilik var. Birisi iyilik yaptığını düşünüyor ama acaba kötülük mü yaptım diye de düşünüyor. İyiliğin içinde kötülük var, kötülüğün içinde iyilik var. Çünkü sanki ya da sizin böyle iyi niyetle davrandığınız bir kişinin nankörlüğünü görebilirsiniz. Yani onun tavrının nankörlüğünü görüyor olabilirsiniz. Yani buradaki olsun bir kişinin yüzünü görmek de iyi bir şeydir. Daha fazla kaptırma, daha fazla hizmet etme, daha fazla verici olmazsınız. Yani oradaki onun yüzünü görmek sizin için İyi yani, şanslısınız bu konuda. Ya görmeseniz değil mi? Ya görmeseniz. Evet, burada bir masa, masanın üstünde öyle kocaman bir çiçek buketi var. Bir hediye mi alıyorsunuz arkadaşlar? Yani burada ya da hayatınızda böyle yalnızsınız. O çiçek aşkı temsil eder. Anladınız mı? Huzuru, mutluluğu, evliliği hakkınızda inşallah hayırlı olsun. Yani hayırlısı olsun diyeyim. Demek ki hayatında senin yeni gelişmeler, güzel olaylar olacak diyebilirim. Evet, iş konusunda benim işim ne olacak diye düşünen biri varsa ferahsın, iyisin. Yani aranılan elemansın, onu söyleyeyim sana. Ferahlık görüyorum, baca görüyorum. Demek ki senin o işin kendi işinse de başkasının işi ise de orada bereket ve kalıcılık var diyebilirim. Baca o şekildedir arkadaşlar. Evet, maddiyatla ilgili biraz sıkışmışsınız. Sanki böyle bir ödeme sizi biraz bunaltmış. Ama bakın bunu halledeceksiniz. Yani böyle bilmiyorum, bir uzlaşma, bir konuşma da olabilir ama maddiyatla ilgili bunları halledeceksiniz. Yani iyi olacak sizin için diyebilirim. Yani buradaki güzel olaylar bekliyor sizi ya. Güzel gördüm bu sefer. Ferah gördüm, güzel gördüm. Yalnız birazcık böyle sanki başın tülbentle sarmış gibisin. Yani burada biraz ruh halinize dikkat edin. Bak ya kadın ya da erkek demiyorum. Hiç fark etmiyor. Ben bu amblemi gördüğüm zaman erkek de ruh haline dikkat etmeli, bayan da ruh haline. Bazı şeyleri içine atıyorsun, söylemiyorsun. Aman onlar üzülmesin, aman annem üzülmesin, aman babam, aman kocam, karım, işte evlatlarım derken hep içine atıyorsun bazı şeyleri. Bu da seni yani sinirsel olarak, ruhsal olarak, psikolojik olarak çökertebilir. Bak eğer söylenmesi gereken bir şey varsa söyleyeceksin. Dert paylaştıkça azalır çünkü. Dertler unutmayın paylaştıkça azalır sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, burada böyle görüyor musunuz? Böyle bir dağ ama dumanlı, biraz dumanlı. Demek ki senin aşk hayatında bazı sorunlar var. Biraz böyle ben dumanlı iş hayatında, aşk hayatında ama daha çok aşk hayatında kafayı birine takmışsın derim ben. Çünkü şurada bir kalp var ve bir insan var. Onun ne yaptığını, ne ettiğini seni biraz bunaltmış. Yani ya da yaptıkları, ona söyleyemedikleri seni. Yani biraz daha başı dumanlı gördüm. Ama inşallah yakın zamanda da bu sorunlarını çözersin, rahatlarsın, ferahlarsın. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet sevgili dostlarım, bakın şu şekilde göstermek istiyorum. Evet. <clears throat> Evet sevgili dostlarım.
Bakın bir karar aşaması sizi bekliyor. Bakın sanki biri küçük biri büyük, iki tane ayrı kısmet var. Yani tam o kısmetler için sen karar vereceksin. Artık iş hayatını bilemiyorum, iki kişi arasında mısın ama bir karar vereceksin. Yalnız bu kısmetin bakın biri küçük biri büyük diyebilirim. Yani bu karar senin için inşallah hayırlısı olsun. Yani ama birazcık tedirginsin diyebilirim. Doğru mu karar veriyorum acaba diye ama zaman hayat sana bunu zaten gösterecek. Evet, burada sanki uzun yıllardır dostluk ettiğin, çünkü böyle birbirinize çok yakınsınız. Bir dostunuzla bir telefon görüşmesi ya da bir araya gelme gibi bir şey olacak. Yani burada her ikiniz de mutlu olacaksınız. Yani burada bir dostunuzla belki de bir görüşme yapacaksınız. Bu size iyi gelecek. Evet, bakın burada kaşı çatık bir insan var. Yani böyle kaşlarını çatmış, yani bir konuşma, bir görüşme planlıyor. Yani şunu söyleyeyim, bunu söyleyeyim gibi kaşlar çatılmış çünkü belki de bir iş görüşmesine gidecek. Yani ciddi olmaya çalışıyor ya da yaptığı şeylerin ciddiye alınmasını isteyen birisi ama güzel geçecek. Yani bu kadar kaşlarını karartma. Yani tedirgin olma. Hiç tedirgin olmana gerek yok. Gayet güzel geçecek. Yani bu konuşman da güzel geçecek. Bu bir ilişkiyle ilgiliyse, bir işle ilgiliyse işinde iyi geçecek diyebilirim. Evet dostlarım, bakın şurada bir köprünüz var. Bir köprü. Sanki böyle bir köprü geçeceksiniz ve bu köprü senin sıkıntılarını arkada bırakır. Yani bu köprü, nasıl söyleyeyim size, çözemediğiniz sorunlar, çözemediğiniz ilişkiler, iş hayatı, aşk hayatı, yani artık bunu geçeceksin ve öyle bir ferahlığa giriyorsun ki, yani hani derler ya, olduğu kadar olmadığı kadar, yani artık oluruna bırakacaksın bazı şeyleri. Zorladım zorladım olmuyor. Kendi bilir artık dediğim bir olay. Yani ben o köprüyü geçiyorum, İster gelirler ister gelmezler gibi bir olay olacak dostlarım. Evet, bir sünnet, bir düğün, bir kalabalık var arkadaşlar ya da bir mevlüt, bir kalabalık ama böyle coşkulu güzel bir kalabalığın için olacak. Ya da bunların hazırlığını mı yapıyorsunuz bilmiyorum ama böyle bir güzel olay var. Evet, biraz da böyle birisinden aldın, sanki kardeşlerden aldın ya da aileden aldın bir haberle küçük bir yüreğin kabarmış ama daha sonrasında tedirgin olacak bir şey yok. Sanki böyle nasihatler veriyorsun, konuşma yapıyorsun, böyle arayı düzeltmeye çalışıyorsun gibi ama o böyle küçük bir yürek kabarıklığı ama sonucu tatlıya bağlanacak diyebilirim. Evet, bir de devlet kapısı, bir devlet kapısına bir başvurunuz var arkadaşlar. Sanki böyle devlet kapısı ile ilgili güzel bir haber alacaksın ama sanki kanca atmışsın oraya diyebilirim. Bir de bir yurt dışı işiniz mi var, planınız mı var? Burada bir uçak çıkmış. Uçak çıktığı zaman ya da ticaretle mi uğraşıyorsun, bağlantılar mı yapacaksın bilemiyorum ama tepede ve güzel gözüküyor. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.